Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadrolu Oyundan ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Troll Fıghter Türk yapımı oyun oynayacağız. 100 abone özel Türk oyunlarının serisini, Türklerin yaptığı oyunları oynayacağım arkadaşlar 100 abone özel. Bazen ara ara sık sık videolarını atmaya çalışacağım Türklerin yaptığı oyunları bulup. Başlayalım. Burada sesimiz falan var. Cidden oyun çok iyi. Karakterleri falan göstereceğim. Şöyle. Bunu susturunca da böyle bir ses çıkıyor. Cidden hoş bir oyun bence. Şöyle karakterleri göstereyim. Kurtaç Master varmış. Fero varmış. Taksim Dayı varmış. <clears throat> Pardon. Killa varmış. Fako varmış. Master Chef varmış. Çaycı Hüseyin, İbo, Kenan, Ali Usta, Matrix Teyze, Sönmez Reis, Cihan Caman, Recep, Acun, DJ Dikkat, böyle karakterlerimiz var. Hatta bazılarının kostümleri falan var. Şöyle kısaca gösterirsek. Kutu falan var. Onu nereden kazanıyoruz çok da anlamadım. Birebir önce bir dövüş yapalım. Ben de iki tane karakter açık. Şunla Kenan komutanla oynayalım. Fatih'in topları diyor. Karşımda da Çaycı Hüseyin var. Bakalım. Seslerini duyun istiyorum. Sesler harbi hoş. Oo. Şöyle. Cidden güzel oyun bence. Bu olamaz olamaz diyen adam. Karakterden kısa bir bahsedeyim. Q'su böyle atılıyor. Yetenek dodge'lamak için ideal. W'su bir şarap atıyor. Q'su tekrar göstereyim. Ultisini de göstereceğim. Ultisi de önüne top alıp top atıyor. Rakibe değerse hasar veriyor. Çok kolay dodge'lanıyor. Öyle söyleyeyim. Adamı çok kolay bir şekilde yendim. Şöyle vurmaya çalışıyorum. Pardon, ultiye basamadım. Çaycı Hüseyin gel buraya gel.
Tamam, bu adamı yendik. Bir de bende Acun var. Onu da göstereyim. Başka da yok. Şöyle kolay bir şekilde yendik açıkçası. Bir de Acun'la oynayalım. Acun da güzel. Harbi Acun da çok güzel.
Çok çok kritik bir mücadele.
Birazcık sesini açsam iyi olur.
Atamadı.
<laughs> Atamadı. Acun harbi güzel.
Diablo. Diablo. Atamadı.
<laughs> Atamadı. Bin poşetiyle falan da vurmaya çalışıyor bize Matrix teyze.
İnanılır gibi değil.
Bu nasıl teyze lan?
Şu anda bitirmek üzere.
Dı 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 dın. Oha, çok kolay dövdük lan.
Çok çok kritik bir mücadele. Çok konuşma hadi gel. Döverim bak. Atamadı. Diablo.
O da iyi vuruyor aslında çaktırmadan da.
Diablo. Şu anda bitirmek üzere. Atamadı.
Hadi abi hadi. Zaman biterse de en çok kimin canı az kaldıysa o yeniliyor.
Atamadı.
Çok kolay bir şekilde bunu da kazandık. Bir de şey atalım. Turnuva atalım. Reklam gelmeyeydi iyiydi. Kusura bakmayın. Şu kayboldu. Şöyle içine gömüldü. Reklam maalesef kapatamadık. Acun'la değil de ben daha doğrusu bir karakter açabiliyor muyum? Ona bakayım ya. Benim 3050 var. 4000. 4000. Yok abi. En az 4000 var. Büyük ihtimal Taksim dayıyı açarım. Grandmaster'a girelim. Çok da reklam vermeyip can sıkmak istememişler. Bence güzel. Karşımızda şey var. Bu MasterChef. Adamın adı neydi?
Yavaşlatıyor falan bu bizi. Çok değişik. Bunu da kontrolüyor bayağı.
Çıksana.
Çok fena yavaşlatıyor ya.
Çıksana.
Çok güzel, onu da yedi. Bu sanki biraz kolay oldu. Öf, ne yavaşladık. Bu arada biraz geç biter. Yani arada sırada büyük ihtimal duraklatırım. Evet, bunu bayağı kolay bir şekilde yendim. Bu sefer de Acun'la yapıyoruz. Ama reklamına söveceğim. Harbi söveceğim arkadaşlar. Bu kadar çok gelmiyordu. Video şansına geldi ya. Acun'u zaten biz oynadık. Aslında burayı direkt kessem olur. Vallahi atamadık Acun, doğru söylüyorum.
Diablo.
Acun da bitiyor. Çok kolay. Oo, çiğ köfteci Ali Usta mıydı bu? Bu da sonmuş ha. Ben uzun sürer diye düşündüm ama o kadar da uzun sürmedi demek. Oo, bu adam oyunu biliyor biraz. Yenebilir beni. Bayağı yiyebiliyor hem de. Tertemiz Fatih'in toplarını yedi. Oo, bu iyi vuruyor ha. Bu adamla biraz çekişmeli gidecek gibi. Hop, öldü. Dikkatli oynamam lazım çünkü bu adam biraz biliyor. Uy. Yalnız bu çiğ köfteci ya, hani bazen çiğ köfte atsaydı güzel olabilirmiş.
Limon sever misin?
İyi dürttü. Bu adamın işi bitti gibi ya.
Geri aldım çocuk adam. Limon sever misin?
Limon sever misin?
Tertemiz. Bir tane de sandık aldık. Video devam ediyor. Hadi sandığımızı açalım. 2000, 30.000, 10.000. Hiçbir şey kazanamadık abi. Çünkü leş gibi çıktı kutu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu oyun da böyleydi. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi günler. Allah'a emanet olun.